Restoranlar kademeli olarak açılıyor ve oteller de yaz sezonuna hazırlanıyor. Yaklaşık bir yıldır pandemi etkisinde hayat yeniden şekillenirken restoran ve otel müşterilerinin beklentileri de değişti. Hijyen artık tercihlerde ilk sıraya yerleşti. Onun ardından restoran müşterisi için dışarıda yemek yeme imkanı, otel müşterisi için de kovid on dokuz sertifikası geliyor.
Pandemide değişen tüketici beklentilerini belirlemek amacıyla iki bin yirmi Temmuz ayından başlayarak iki bin yirmi bir Ocak dönemine uzanan beş fazlık bir araştırma yapıldı. Kovid on dokuz sürecinde restoran ve otel müşterilerinin beklentilerindeki değişimi ortaya koyan araştırmaya göre müşterilerin önem verdiği kriterler sıralamasında hijyen ve temiz atmosfere verilen önem yüzde altmış yedi ile ilk sırada. Restoranlar için hijyen kadar önem verilen bir başka kriter dışarıda oturma imkanı. Soğuk havalarda dışarıda otururken ısınma imkanı sunan çözümlere önem veren müşterilerin oranı yüzde elli dördü bulurken yüzde altmış altısı da restoranlarda dış mekanda yemek yemeyi tercih ediyor. Paket serviste müşterilerin en önem verdiği iki kriterse sırasıyla sağlıklı ve hijyenik bir ortamın olmasıyla servis lezzet fiyat dengesi. Kasım ve Aralık aylarında paket servis hizmetinden yararlananların oranı yüzde seksen beşe kadar yükselirken uygulama üzerinden sipariş verenlerin oranı yüzde yetmiş sekiz, doğrudan restorandan sipariş verenlerin oranı ise yüzde altmış oldu. Otellerde ise müşterilerin önem verdiği ilk iki konu yüzde altmış iki ile sağlıklı hijyenik ortamlar ve yüzde kırk dokuzla uygun fiyatlar olmaya devam etti. Öte yandan pandemiyle birlikte kalabalık olmaması kriteri de hızla yükselerek yüzde kırkla önceliklerde üçüncü sıraya yerleşti. Kovid on dokuz sertifikası da müşteriler için çok önemli. Otellerin kovid on dokuz sertifikası olup olmadığına dikkat eden müşterilerin oranı Kasım'da yüzde seksen iken oran Aralık'ta yüzde seksen altıya kadar yükseldi.